Bugün oturma eylemimi sonlandırıyorum ama pazartesi ve perşembe günleri saat dört ile altı arasında yine burada olacağım. Barınma hakkımızı, parasız bilimsel demokratik eğitim hakkımızı elimizden alamazlar. Bu haklarımız için direnmeye, mücadele etmeye devam edeceğim. Bugün A B D emperyalizmine otuz beş bin metrekare toprak veriliyor. Üsleri var birçok yerde. Ona bu kadar yer verilirken bizi on metrekare yere sığdıramıyorlar. Ülkemizi, vatanımızı, topraklarımızı peşkeş çekerlerken biz şurada on metrekarelik yerde barınamıyoruz bile. Barınma hakkımız, eğitim hakkımız elimizden alınıyor. Biz bunu kabul etmiyoruz. Barınma hakkımızı, eğitim hakkımızı alana kadar direnmeye devam edeceğiz. Burada oturma eylemimizi sonlandırıyoruz. Tekrardan pazartesi ve perşembe günü burada olacağız. Barınma hakkımızı direne direne kazanacağız. Parasız eğitim istiyoruz. Alacağız.